I'm finally facing it all, fearless.
Furkan abi Cileci.
Furkan abiden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a başlıyoruz. Evet, ben de istiyordum bu oyunu. Vice City'yi bitirdikten sonra başlamayı düşündüm. Bu yüzden başlamayı kabul ettim. Şimdi nasıl bir oyun olacak bakalım. Küçükken de oynuyordum. Bu arada Türkçe'de sorunlar var. Annemiz ölmüş. Tamam. Hadi binelim şuna. Şuna. Ay ya alış. Ne? Ya Yiğit FR'nin yaptığını yaptım. Neyse durduralım. Geldik arkadaşlar.
Looking for a problem?
Hadi bakalım. Görevler başlıyor. Bu arada bunun üstündeki şey de ne?
Grove Street.
Grove Sokağı evim.
Home. At least it was before I fucked everything up.
Her şeyi berbat edip gitmiştim. Tamam TR. Arkadaşlar bayramda GTA San Andreas'ın devamı gelmeyecek. Ama sizin için 10 tane short videosu yapabilirim. Özellikle de siz. Andre oyunda. Aga, Cileci Aga.
You wanna drive?
Neyse.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me.
Atlamak için durdurayım. Sweet ve Kendl. Hadi bakalım. Ara sahneleri geçemiyoruz maalesef.
Ballers! Drive by! Incoming!
Tövbe tövbe.
We gotta get back to the hood, man.
Araba patladı gitti.
It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
He say I was small.
Ukala gibi davranalım. Sonra şu balasları geçelim. Hadi.
Take you back some, huh, CJ? Yeah.
Siz nasılsınız siz?
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Hayır hayır geldi geldi geldi.
I get so bad.
Gelme gelme.
I thought this was family's turf.
Ha, gelme. Ana araba var. Arabaya mı binseydim?
Yeah, this Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Hem öyle daha iyi kurtulurdum. Gelme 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 abi. Tövbe tövbe gelme. Ya kurtarsanıza beni Allah aşkına. Bu benim peşimden geldi. La taksi taksici. Nuri babacığım. Neyse hakikaten durum tehlikeli. Sıksanıza lan siz de.
What are you, Scott?
Lan bekleseniz de beni. Geldi geldi. Big Smoke nerede? Ryder. Sweet. Smoke.
Shit, a baller's car's onto us. What up?
Peşimizde mi? Senin peşinde. Biz
Keep up, motherfucker.
otomatik olarak kaydedildi.
You just a liability, CJ.
Save yapabiliyoruz. Wow.
Why you bother coming back?
Them white boys had me on crystal meth.
Ne bileyim gelesim yoktu Ryder'cığım. Hadi.
Nerede bunlar ya? Hah, geliyorlar.
Straight back into the game, right, dog?
Arkadaşlar radyoları kapatmam lazım çünkü telif yiyebilirim oyunda.
Damn crash always around the hood. Was it this bad before you left?
Move it, CJ.
Yani telifle...
You embarrassing us, nigga.
Sen beni utandırıyorsun, farkında mısın? Hop. Aha.
East Coast got you all.
Durun.
What's the matter, fool? You tired?
Come on, I gotta take a leak.
Patlayacak. Patla patla patla. Hah, patladı. Hadi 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 hadi. Kafana göre takılma. Ryder'a takır. Tamam. Patladı. Bana sıkmak ha. Bekleyin. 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 Beklesenize oğlum. Geçeceğim hepinizi. Durun.
Keep up, motherfucker.
Hayır. Hadi. Hadi. Oha. Hile yaparak kazandım. <laughs>
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
Bekleyin.
Thought I might stay.
Tamam. Artık evimiz ve garajımız var. Görev tamamlandı. Saygınlık artıldı. Tebrikler bize. Neyse. Hadi oyunu kaydedip de bir an önce başka görevlere girelim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz yeni görevlere. Tamam geçelim. 6 saat geçmiş olacak. Yani şimdi saat tam 1. Yani 1'e 10 geçiyor falan. Kaydedelim. Akşam oynamak istemiyorum ya. Tekrar kaydedelim. Bu ne lan? Tekrar kaydet. Böyle kaydetme sevdam var ki. Ne garip. Neyse. Hadi. Hadi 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 hadi. Yeni görevlere girelim. Yeni görev, yeni görev. Durun arkadaşlar. Şurada bir yerde silah olacaktı. Ryder'a git. R işareti.
Hello?
Hey, thought I explained some shit.
Biliyorum buraları. Tabii ki burada telefonla ilgili şey diyoruz. Neyse. Silahları alalım. Sonra Ryder'ın görevlerine girelim. Ya bu ne ya? En azından tabanca kullanırım ben de.
Ara sahneyi daha rahat geçebileyim diye arabayı mı patlatsam?
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Bunu bazı speedrunlarda da yapıyor ama ben neyse. Gidelim. Berbere git. Oo, saç mı kestireceğiz?
Hey, OB still run the barbershop?
Bu arada bazen tatilde video gelmez çünkü ben berbercide çalışacağım yeni bilgisayar için.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I look at old
Cars 2 DLC'leri alacağım.
What's your point? Grand or I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Tamam.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Sarı olan işarete gireceğiz.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Öpmemi bekleme. Tamam ya, tamam. Girelim şuraya.
Sit down, CJ.
Fine thanks, please sit down.
You want it hip or fly?
Nasıl saç isterim ben? Şimdi saçım bıyık mı olsun? Bıyıklı balina olsun bence. Ay, hayır.
Hope you stick around longer this time.
Böyle bir şey. Özür dilerim Ryder, ben bıyıklı balina olacaktım.
Sit down, son.
Tamam. Son mu? Son yani oğul mu?
What you want done to your melon?
Ya.
Say hi to your brother for me.
Nasıl bir mobil oyunsa Definite Education versiyonunda düzeltsinler. Tamam, bu sefer bıyıklı balina olacağım.
Come on, CJ, take a seat.
Demeseydim ya. Çünkü bıyıklı balina olacağım dediğim an Sezar ve bıyıklı balina.
You got a style in mind?
Bıyıklı balina. Patlayan balık saldırısı.
There you go, son.
Bıyıklı balina. Su sarmalı. Başka ne yapabilirim?
Tell Big Smoke he needs a
Heh. Bıyıklı balina. Şey saldırısı yap. Buz ışını saldırısı.
Shit. I told you he was crazy.
Bitti herhalde konuşması. Bitti ki. Bitti. Yediğin zaman enerji kazanırsın ama aşırı kaçırırsan obez olursun. Okey. Otomatik olarak kaydedildi.
Come on, just pick something.
Salata yiyeyim ben. Bugünkü öğle yemeğimiz salata.
Have a well-stacked day.
Sebze yiyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Ryder, senin burada ne işin var la? Mal mısın nesin? Bak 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 nasıl giyindi. Dın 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 dın. Ya da dur düdükle.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small.
Pardon, olmadı.
I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Yanlış da çalmış olabilirim.
Same old CJ. Buster. Straight buster.
Sensin busta. O ne lan?
Oh shit, run!
Ana pompalıyı almış bu yüzden.
This pizza parlor's no pushover.
Al o zaman.
Good day now, asshole.
O değil o.
You wanna get blasted, fool?
Heh, pompalısını al. Hem hikaye için kullanırım.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Look where you going.
Ya hadi Ryder'ı eve götür. Götürdük zaten. Ve az önce ateş mi ettim bu silahla? Ettiysem sorun yok. Zaten buralarda bir yerlerde silah alırım. Tamam, indir beni.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Hemşo bye bye. Çabuk çabuk çabuk. Tırman tırman tırman. Aa, almıştık doğru ya. Oğlum. Aman. Yeni görev.
Come on, fat boy.
Kim atacak acaba basketi?
Fat boy. Fat boy.
Dın dın dın. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç.
Running man. What you think, you back on the set?
Olmaz Michael, bende de yok.
Told you that, bruh.
This word don't mean shit around here.
Ahırda eşek kara şimşek.
Come on, man. Give me a break.
Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan.
You gotta go hit up the hood.
Bu ne biçim?
Let them know you back on the set.
Lahana.
The Johnson brothers rolling again.
Damda tam bilmiyorum.
Take this paint and go hit shit up.
Damda saksan. Bu ne biçim?
Start with our own set.
Lacivert.
Hey,
Arkadaşlar ben grafitileri yapacağım bu oyun dışında. Çünkü grafitileri yapmak mantıklı. Yani grafitileri yapınca AK-47 kazanıyorum. Bu yüzden ben yapmak istiyorum.
you go get them, and I'll keep the engine running.
Ne? Boyayacak mıyız? Vice City'den sonraki harika oyun ve iyi de Vice City'de böyle çömelme yoktu ki. Allah Allah. Vice City'de PC versiyonda, yani bilgisayar versiyonda çömelme var ama burada neden, bu versiyonda neden yok onu anlamadım. Neyse. Grafiti boyandı. Oğlum hazır böyle boyamışken balaslardan silah mı çalsam?
Come on, let's prove
The Ballas territory.
Tabii Ballaslardan nasıl silah çalabiliriz? Doğu Los Santos'a sor. Tamam. Düşman bölgeleri tehlikeli olabilir. Ama benim için değil. Tabii zırh olsaydı. Ama zaten görev dışında ambulans görevlerini de yapacağım. Ambulans görevini yapınca daha iyi oluyor. Hem bunları da öldürelim.
Your mama must be proud of your driving, fool. Ah, I want to immigrate from here. Hey, get that fool right here, right here, right here.
Ya gidin ya.
Great,
Al o zaman.
Fantastic, you hit me.
Get in, nigga.
Dur.
You screwed up here, pal.
Bedava silah. Dur sen bana mı ateş ettin ha? Dur.
CJ, for once, don't be a punk.
Dur. Öleceğim, öleceğim.
Got issues now, bitch.
Vurma, vurma. Polis bey benim bir suçum yok. O bana vurdu. Hatta benim canımı azalttı. Oğlum oyundan sonra çelik yelek bulayım bir de üstüne canımı doldurayım.
Thanks.
Şuna bak adam ne yapmış ya.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood. I'll take care of this. Take care of my pig. Remember, I'm calling back up.
Kaç kaç. Hayır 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 hayır. Dur şöyle yapalım.
Just fuck you then.
Die in my mom's basement.
You lost the wheel again?
Vuruyorlar vuruyorlar. Hayır. Hayır hayır vuruyorlar vuruyorlar. Çabuk hızlı hızlı hızlı.
What the fuck?
Size ne lan? Sana mı?
Now, you think
Hayır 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 hayır. Hızlansana CJ. Kaç. Girdim. Hadi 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 hadi. Aga bana bir yemek ver.
Cluckety fuck. Place your order.
Çabuk çabuk çabuk, ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. Polisler benim peşimde. Hadi hadi yakın devasa boy istiyorum.
Enjoy a doodle do.
Oh canım iyileşti en azından. Sağ ol kanka. Neyse. Bir bakalım. Aa doğru ya, polislerin de çabuk tuttum. Hayır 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 hayır.
Ya Sweet nereye gittin ya? Bir Grow'ları çağırırsın maşallah. Aa, geldi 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 geldi. Çabuk çabuk çabuk. Ana. Aa. Oyun kolay hale getirdi beni.
Carl, quick, get in!
Haklısın, çabuk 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 çabuk. Dur arabayı arabayı. Hadi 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 hadi.
Back to the hood, CJ.
Lan.
I'ma need you to apologize, bitch.
Ya çekil. Tek seçenek böyle. Hayır. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Like riding bike, ain't
Patlamadan. Patlamadan yaptım görevi.
How you doing on the
İşte bu.
I'm kind of short, you know.
Bu ne? Oyunu sevdiyseniz gayet oy verin. Yok canım. Vay, 200 TL kazandık. Neyse.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Haklısın.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more.
Hadi.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Her şeyi biliyorum zaten arkadaşlar. Burada zaten Beat Up ve Big Bear uyuşturucu şey olduğu için gelmiyorlar. Ve Ryder bilsene sen.
Hey, man, pass the joint.
Ana bizim içeride uyuşturucu alıyor. Dur dur dur. Ben ona ne yapacağımı bilirim.
Move! Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Sen görürsün. Dur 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 dur.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
Şunu istiyorum ben senden.
Now, G.
Adamlarımıza git. Adamlarımıza şey yapma ya.
Man, I know this cat.
Uyuşturucu şey yapma.
Hey, grab hold of that bat over there.
Aa sopa. Doğru ya, sopa işime yarar. Polis dur.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Bisiklet olmaz.
Everybody in the hood know Ballas pussy.
Oraya nasıl bineceğiz ya? Ana öldüğünü sandım.
Get out of my way.
Polis polis polis, motora ihtiyacım var.
Come on, man, keep up.
Polis. Aa.
Hey, Buster, wait up.
Ah. Ryder ne? Ne istiyorsun? Ne oldu kız? <laughs> Kız. Neyse hadi bin bin. Binsene. Ne avanak çıktı. Bir de bana avanak diyorsun. Oysa sen kendin avanaksın.
Wait. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Şunları haklayalım bir an önce. Pompalıyla haklayacağım ben hepsini.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come.
Oradaki kız neydi öyle?
Grove Street going down. I'm a maniac.
Shit, I these motherfuckers.
Bence de dalalım.
Yeah, welcome to the family, fool.
Hadi Ryder gel. Çok kısa sürdü. Çünkü ben çok güzel vurdum onları kafalarına.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Hayır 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 hayır. Ryder bir çabuk, tutuklanacağız Ryder. Bir de kendin avanak çıkıyorsun.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Al sana. Yine polis çıktı görevde. Daha ilk ve iki görevde
Time change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
çıkmamıştı. Şimdi mi çıkarsı geldi?
I warn the gang later. But now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Oğlum. Bu arada o köprüden atlayınca nasıl da patlayacaktık. Arkadaşlar şey diyeceğim ben sizlere.
Now that the base ain't
Arabalar 2 oyununda
maybe these fools should be up for some real bang.
ben şey yapacağım.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure, though.
DLC'ler alacağım. Eğer siz konsol versiyonunda almak istiyorsanız kutu yani disk versiyonu lazım sizler için.
Later, homie.
Disk versiyonu olunca her PS Store'dan alabiliyorsunuz derken niye indik? Derken <laughs> niye indik? Hadi. Aa, düşeceğimi sanmıştım.
Carl, it's Officer Hernandez.
Ne yapayım? <laughs> Sadece dediğim buydu. Durun. Oyunumuzu kaydettikten sonra bitireceğim arkadaşlar. Yani tıpkı GTA Vice City'de olduğu gibi. Vice City.
Oh, cool, man. That's my homie right there.
Bakın
Now, this is gonna crack you up. A gun.
çeteleri şöyle alıyoruz.
Say, my man.
Mesela bir tane daha yapalım.
Get the hell out of my way before I eat that.
Sen değil kadın.
Righteous, homie.
Şu.
I'll eat my way out of here if I have to.
Stop thinking about your mama and put some work in, homeboy.
Alabiliyorsunuz. Evet.
Ki içeri alamıyoruz. Şu sprey boyayı da alalım. Kaç tane oldu? Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkesin bayramı mübarek olsun ve bayrama özel video gelecek. Hatta belki 10 tane shorts videosu yapabilirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, 9 tane demiştim ben sanki. Neyse, ona göre short videolarını yaparım. Evet, kendinize iyi bakın. Bayramınızı güzel kutlayın. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atın. Bay bay.